Almış bile. Çok geç olmadan önce onun kim olduğunu bulmalıyım.
Zakir'i mi arıyorsun? Onunla konuşmaya can mı atıyorsun? Şu anda bütün sınırları aşıyorsun.
Lalima?
Lalima? Ona iyi bakın.
Sen olmadan içeri girmeyeceğim.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Salı günü Kanal yedide.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Artık videolarımız altı buçukta, videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.